Evet, değerli basın mensupları hoş geldiniz.
Merhaba.
Hazırsak hocamız bir değerlendirme yapsın. Arzu ederseniz ondan sonra soru cevap kısmına geçeriz. Buyurun hocam.
Ee, öncelikle e, kazandığımız için mutluyuz. Ee, kazanmak istiyorduk. Bizim de puana ihtiyacımız vardı. Lige kötü başlamıştık. Kazandığımız için mutluyuz. Oyuncularım e, maçın başından sonuna kadar inanılmaz bir disiplin içerisindelerdi. O yüzden oyuncularımı kutluyorum. Müthiş bir emek sarf ettiler. Söylediklerimizi harfiyen yerine getirdiler. Ee, genel olarak maça e, Beşiktaş'ın baskılı başlayacağını biliyorduk zaten. Biraz kontrollü bir oyun e, tercih ettik başlarda. E, orada da öne geçebilirdi Beşiktaş. Fakat e, penaltıyla biraz kırılma anlarını yaşadılar ve e, bir türlü toparlayamadılar. Biz de bunlardan faydalandık. Söylediğim gibi oyun olarak çok iyi oynadığımızı düşünmüyorum. Bizim çok daha iyi oyunlarımız vardı. Fakat e, skor elde ettik. Bizim gibi bir e, camianın böyle bir galibiyete ihtiyacı vardı. E, sonuçta bir üç puan kazandık. Önümüze bakıyoruz. Bizim daha birlikte kalıcı olmak gibi hedeflerimiz var. Bir şeyleri oturtuyoruz. Gol yememek benim için çok önemliydi. Son sekiz maçta da dört tane gol yedik. Bu da buna da çok önem veriyorum. Bugün e, yakaladıklarımızı attık. Gol atamayan oyuncularımız vardı. Onlar da attı. Birçok şeyi kazandık diyebilirim bu maçta sadece üç puan haricinde.
Evet, buyurun. Buyurun.
Hocam tebrikler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, taktik planınızı hazırlarken Beşiktaş'ın hangi zafiyeti üzerine bu planı kurdunuz?
Ee, Beşiktaş şöyle e, kötü gidişatı var ama yaklaşık bakıyorum e, iç saha performansı herhalde Trabzon'dan sonra ikinci. İnanılmaz bir iç saha performansı var. Baskılı oyunu tercih ediyorlar. Biz de e, bu döneme kadar e, bir baskılı oyunu oyn- oynuyorduk. Yani hiçbir zaman geri çekilmek gibi bir düşüncemiz yoktu. E, ama bu burada biraz e, kötü gidişatın verdiğiyle bir baskı uygulayacaklarını biliyorduk. Dediğim gibi maçın ilk bölümünde biraz kontrollü oyunu tercih ettik. Ondan sonra oyun olarak dedim çok fazla e, memnun değilim. E, Beşiktaş'ın hücum bölgesinde inanılmaz bir etkili oyuncuları var. Fakat e, defansif olarak zaafları var zaten görülüyor bunlarda. Onlardan faydalanmaya çalıştık diyebilirim.
Buyurun. Sorudan önce isim ve kurum bilgisi alırsak.
Ergin Aslan, Yeni Şafak. Hocam sezona iyi bir giriş yapamadınız. yedi haftada bir galibiyet yoktu. Ama Türk futbolunda çok görülmeyecek bir şekilde yönetim kurulu dedi ki Hakan hocamızın arkasındayız. Biz hocamızla çıktık. Genelde çok e, hocalara hemen ayrılır yollar vesaire. E, bence doğru bir hamle yaptılar ve ikinci yarıda yani sekiz maçlık periyotta sadece bir mağlubiyetiniz var. Yeni bir hikaye çıktı ortaya. O süreçteki yönetim ve Hakan Keleş diyaloğu, o oraya bir değinir misiniz? Teşekkür ederim.
Ben geçen sene e, Giresunspor'un başına geçtim. E, başkanımız da daha önce de e, çalışma fırsatı yakalamıştım on sene önce yardımcı antrenör olarak. E, başkan olduktan sonra teklif etti. O günden itibaren inanılmaz bir uyum şeklinde çalışıyoruz. Biz e, o ligin ilk başladığımızda biraz transferlerde sıkıntı çekmiştik. Oyunu tabii ki sıfırdan bir kurulan bir takımız. Biz hani on kişilik bir kadro, oynayan bir ekibimiz vardı. Birkaç kişi takviye yapmadık. Biz sıfırdan takım kurmanın çok zorlukları var. Ama e, bunu da çabuk atlattığımızı düşünüyorum. Yani o dönemde e, oyun bize, e, biz sonuca değil de oyuna odaklıydık. Oyunun bizi bir yerlere getireceğini düşündüğümüz için, e, güzel şeyler yaptığımız için e, başkanımızla da bu konuda hemfikirdik, iyi ilerledik. Ama hani inanılmaz tabii ki takdir edilecek bir şey. Bunu başkanımızı, yönetimimizi, herkesi bu konuda dirayetli, e, böyle e, alışılmışın dışında olduğu şeyler olduğu için de e, e, onlara da teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Buyurun.
Emre Tanrıver, G Z T Spor. Hocam öncelikle tebrikler.
Teşekkür ederim.
Bu sezon ilk defa üç ve üzeri gol attınız. Ee, yanlış bilmiyorsam bu maça kadar da gol beklentisi en yüksek takımlardan biriydi G Z T Giresunspor ama bunu sonuca dökemiyordu. Bunları göz önünde aldığınızda e, devre arasında bir ofansif takviye olacak mı? Özellikle Koita ve Yunus Mallı isimleri geçiyor.
Ee, tabii ki e, ligin herhalde altıncı haftası ilk Fener'e golümüzü atmıştık. Yani oradan gele, gelen bir sıkıntımız vardı e, baştan. Ama ondan sonra her maç gol atıyoruz. Bir Sivas galiba, bir de Konya'da galiba atamadık. Ama ondan beri her maç gol atıyoruz. Ofansif bölgede eksiklerimiz var. Bunu biz de görüyoruz. Herkes görüyor. Oyuncularımızın gol atamayan oyuncularımızın biraz da problemleri orada. Dediğim gibi gol beklentimiz inanılmaz iyiydi. Pozisyonlarımız, her maç istatistiklerimiz çok iyiydi. Ee, bu maç biraz düşmüş olabilir ama e, biz dediğim gibi kalıcı olmak için, hedeflerimiz için gerekli takviyeleri inşallah e, devre arası yapacağız.
Buyurun, bu tarafa bir söz verelim.
Sergen Hoca'yı bekletmeyelim biraz.
Oğuzhan Mümçü ile Haber Ajansı. Hocam dördüncü gol çok konuşuluyor. E, kaleci yerdeydi. Şimdi şöyle sormak istiyorum.
E, oyuncunun attığı golü yanlış mı buluyorsunuz? Ama sezon sonunda bir golle bu takım ligde kalırsa o zaman bir görüşünüz değişir mi?
A- Hayır, kesinlikle yanlış buluyorum. O konuda e, yanlış buluyorum. Ama hani herhalde ikinci goldü. Orada da bir ayağa kaydı e, Mert'in. Herhalde oyuncularıma söyledim ve görmediğini söyledi. E, biz e, hani ben o golün atılmasını zaten istemezdim. Öyle bir bizim kulüp olarak öyle bir duruşumuz yok. Biz maçtan önce hatta Beşiktaş Avrupa Kupaları oynuyordu. Bize söylediler erteleyebilir miyiz? Erteleriz. Bizim bir yani kulüp olarak e, bir duruşumuz var zaten. Geldiğimiz lige çıktığımızdan beri bunu sergilemeye çalışıyoruz. Hatta şöyle bir şey, e, Kulüpler Birliği altı maçlık bir e, hakemlerle konuşma yasağı aldı. Biz geçen sene hiç konuşmadık. Bu sene de hiç konuşmadık. Hakemlerin bu oyunun bir parçası olduğunu düşünüyoruz. Hata da yapabilirler. Tabii büyük camialar çok e, zarar görüyor olabilirler. Onlar diye getiriyor. Ama ben ve kulüp olarak bizim böyle bir centilmenlik bir duruşumuz var zaten. Onu sergiledik ama gol dediğin gibi oyuncularıma zaten içeride kızdım dedim. E, ama maçın heyecanından ayağının kaydığını, sakatlık olmadığını düşünerek e, olduğunu söylediler. E, yani söyleyeceklerim bu kadar ama
Beşiktaş kulübesiyle de o sırada bir e, konuşmalarınız oldu.
evet şey geldi, e, kondisyoner Stefano. E, oyuncu görme, e, görmedi mi, nasıl böyle bir gole izin veriyorsun? Dedim ki e, e, ben de atılmasını istemezdim bu golün. Biz yani centilmen üç sıfır yani öyle yani hiçbir şekilde biz kabul etmeyiz. E, Stefan'la öyle bir şeyimiz oldu ama hani güzel bir şekilde anlattık. Dediğim gibi ben de oyuncularımın bu konudan rahatsızlık olduğunu düşünüyorum zaten. Yani evet, e, birkaç tepkilerim oldu. Burada bir camia, Sergen de çok sevdiğim arkadaşım. E, bu durumda zaten ben oyunun oyun kısmındayım. Böyle şov kısmında çok fazla ilgilenmediğim için birkaç oyuncularım da böyle şov amaçlı üç sıfırdan sonra yönelik şeyler yaptılar. Onlara da uyardım. Dediğim gibi e, çok fazla biz oyunun o kısmında değiliz. Tamam.
Son, son bir soru alalım. Buyurun.
Fatih Doğan, T R T Spor Sabah. Hocam sizin e, ne kadar mert ve spor camiasında fair play yönünün önde olan bir teknik adam olduğunuzu biliyoruz. Belki Altaylı oyuncunun centilmenlik e, sürecinden haberi yoktur e, oyuncu.
Evet.
E, belki de o şansı kaçırdı diyelim.
Çok orada takılmayalım ya.
Evet. O konu.
Yani o oyunun sonunda takı olmuş bir şey. Yani oyuncuların emeğini bir tek ona bağlarsak sıkıntı çekeriz. Yani orada kalmayalım lütfen.
Hocam e, e, Giresun'un yolculuğu nereye doğru gidecek? E, kötü başladınız ama iyiye doğru gidişat var. E, deplasmanlarda kaybetmiyorsunuz, bir karakter koyuyorsunuz e, bir süredir. E, hedefinizi nerede e, görüyorsunuz?
E, kolay değil.
Teşekkür ederim.
Ligde e, böyle kırk dört yıl aradan sonra lige çıkmak, tutunmak, sıfırdan bir takım. Bizim ben geldiğimden beri hep transferimiz kapalı. Son günlerde açıyoruz. Gene kapalı. Gene devre arasında açmaya uğraşacağız. Ee, zor ama e, camia olarak uzun yıllar sonra çıktığımız şeyde kalıcı olmak istiyoruz. İyi bir grafiğe yakalamak istiyoruz. Küm, yani e, zor ama biliyoruz e, ligin ikinci yarısı çok daha zor. Gerekli takviyeleri yapıp biz de iyi, iyi bir şekilde puanları toplamak istiyoruz.
Hocam müsaadenizle bir ek yapayım. Sizin açıklamanıza Beşiktaş kulübüne, camiasına şöyle bir yansıma oldu.
Buyur.
Biz istedik ama e, Giresun tarafı pazar istemediği için bu maç cumartesi de kaldı gibi algı oluşturdu.
Hayır. Hayır.
Şimdi tam tersini söylediniz. Bu bilgi yanlışını düzeltirseniz teşekkür ederim.
Hayır. Hayır, hayır. Bana bana başkanımız söyledi. Böyle bir talepleri var Beşiktaş'ın dedi. Hemen yapalım dedim. Sıkıntı yok. Bizim için önemli değil. Cumartesi de oynarız, pazarda oynarız diye böyle basına şey yaptık. Yani bizim erteleme hani reddedip asla reddetmek fark, federasyon herhalde e, maç tak şeyinden dolayı izin vermemiş. Bizim öyle bir şeyimiz yok. Biz ne fark eder? Cumartesi oynarız, pazarda oynarız. Bizim hiç öyle bir şey yok. Hatta iç sahada oynuyorlardı. Dinlensinler. Problem değil dedik. Yani biz duruşumuz öyleydi. Hiç öyle bir şey, şey yapmadık yani.
Başarılar hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
İyi çalışmalar.
Kolaylıklar diliyoruz.